Selamun Aleyküm. Heliş Ören YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, kıymetli kardeşlerim, bugün yine güzel bir mekik modeli yapacağım. Daha doğrusu takipçilerimden birkaç kişi şöyle düz sıralı mekik istemişler. Ben de bugün bunu yapacağım. Üzerine de ayrıyeten farklı renkle gideceğim. Bugün bunu göstermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şöyle küçük bir parçayla başlangıcını gösterip onu devam edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarışımız, tutuşumuz bu şekil. Kaydırmalı mekik benim yaptığım şu anki. Başlangıcını, yapılışını bir önceki videolarımda bol bol yapıp gösterdim. Nasıl sarılır, nasıl ilmek atılır. İzleyenler bilir, izlemeyenler izlemelerini tavsiye ederim. Diğer mekiği de göstermiştim. Bilhassa ben kaydırmalı mekik üzerine çalışıyorum. Diğer mekikten de yapıyorum da çok o kadar değil. Zamanında ondan çok yapmıştım. Bu bozulmuyor, daha kibar duruyor, güzel durduğu için kaydırmalı mekiğe ben ağırlık verdim. Tabii ki ondan da biraz yapıyorum ama o kadar değil yani. En çok kaydırmalı mekik yapıyorum tek mekikle. Şu şekil dörder ilmek atıp aralarına birer tane kiprik koydum. İki tane oldu. Tekrar bir tane daha koyuyorum. Biraz büyükçe. Ara bağlama e, kipriği olsun. Üç tane kiprik oldu. Hepsinin arasında dörder ilmek atıyorum. Dörder ilmeği de iki taneyi bir tane sayıyorum. Çünkü bir alttan bir üstten atıyorum, bir ilmek oluyor. Dört tane oldu. Parmağımdan çıkardım. Şu şekil burayı tuttum. Kaydırarak kapatıyorum. Tekrar bunu tuttum parmağımla. Yine aynı şekil sarıyorum. Sağ elimde mekiğim. Çevirerek alttan takıp üstten çıkardım. Ara mesafeyi ayarlayıp şu kadarlık yetiyor. Üstten atıyorum. Kapatıyorum. Bir tane ilmek oldu. Bir alttan bir üstten aldım. Bu kadar ara mesafeyi koydum. Devam ediyorum. Bir alttan bir üstten.
Dört tane oldu. Tekrar bir tane küçük kipriğimi koydum, kapattım. Tekrar dört tane ilmeğimi atıyorum. iki. Ara mesafe daraldı. Aşağıdaki iplikten alttaki ipliği parmağımla gevşetiyorum. Bu ipliği sadece ipliğimizin gidip gelmesine yarıyor. Üstteki iplikle çalışıyoruz. Dört tane daha oldu. Dört buraya, dört buraya. Şimdi iki tane uzunca kiprik koyuyorum. Araya bir ilmek atıp tekrar ikinciyi de yapıyorum. Üzerine atıp kapatıyorum. İki tane uzunca kiprik koydum. Tekrar dört tane. Bir, iki, üç, dört. Dört ilmek de buraya attım. Mesafeyi açıyorum. Mekiğimi de geri açıyorum. Tekrar araya bağlama için bir tane kipriğimi biraz uzunca koyup kapatıyorum. Tekrar dört tane ilmek. Bir. Bir önceki bağladığım iki oldu. Üç, dört. Dört tane ilmeğim oldu. Parmağımdan çıkardım. Şu şekilde kapatıyorum. Böyle. Şimdi tekrar sarıyorum. Parmağıma çevirdim. Ara mesafeyi ayarlıyorum. Diğerki gibi üstünden bir tane atıp kapattım. Bir bacak burada, bir bacak burada. Dört tane, üç, dört ilmeğimi attım. Biraz gevşetiyorum. Şu kipriğimi ister elinizle mekiğin ucuyla üzerine kaydırıp şöyle getiriyorum. Uzakta olduğu için motif şöyle kaydırıp üzerine getirip içinden şöyle uç kısmıyla çıkarabilirsiniz. Ha beceremeyenler tığ yardımıyla şu kiprikten, bağlama kipriğini uzun koymuştum. Şundan girip bir daha alıyorum. Şu kiprikten, uzun kiprikten girdim. İlmeğimi çıkarıp mekiğimi geçiriyorum.
Geçirdim. Devam ediyorum. dört ilmek bağlanmış oldu birbirine. dört ilmeğimi attım. Dikiş kipriği şundan koyacağım. Bunlar yazmaya dikilen yerleri. Dikiş kipriğimi şu kadarlık yetiyor. Fazla uzun olmasın. Üzerine atıp kapattım. dört tane tekrar ilmeğimi atıyorum. dört tane attım. Şimdi mesafe daraldı. Mekiğimi ara mesafeyi açtım. Mekiğimi de geri açtım. Şimdi uzunca bir kiprik, orta bağlama kipriğini koyuyorum. Kapattım. Tekrar dört tane de buraya, dört ilmek de buraya attım. Çıkarıp kapattım. Çeviriyorum. Sarılı tutuş şekli bu şekil. Bu iki parmağımın arasında ara mesafeyi, bacak mesafesini ayarladım. Kapattım. dört tane düğüm atıyorum. Şimdi e, buradaki motifimle bağlayacağım. Bu motifim mesela uzakta şöyle biraz kaydırıp şunun üzerine, şu ipliğin üzerine getirdim. İçerisinden mekiğin uç kısmıyla çıkardım. Bakın. Mekiğimin uç kısmıyla çıkarıp içinden geçiriyorum. Örmeye devam ediyorum. Bu da buraya bağlanmış oldu. dört tane ilmeğimi tamamlıyorum. üç ve dört. dört taneden sonra tekrar şu iki kipriği koyuyorum.
Birazcık uzun bırakıyorum. Kapatıyorum. Araya bir ilmek altlı üstlü attım. Üst üste gelmesin motif şey kiprikler. Mutlaka arada ilmeğimizi atıyoruz. Tekrar bir uzun daha şu kadar bırakıp üstünden atıp kapatıyorum. dört ilmek de buraya. Mesafe daraldı, açtım. Uzunca bir tane bağlama için bir diğerki gelen motifi bağlama yeri koyuyorum bunu. dört tane de buraya ilmeğimi atıyorum. Parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. Bu şekil devam ediyoruz. Açık renkte yapayım iyice. Rahatlıkla görün. Yine birkaç tane devam edip üzerindeki renkliyi devam edeceğim şimdi. Tutuşumuz aynı, sardım. Sağ elimde mekiğim, iki parmağımla ara mesafeyi ayarlıyorum. Üstüne attım bir tane, kapattım. Dört tane ilmeğimi atıyorum. Buradaki bir önceki tığımın ucuyla yapayım. Bir önceki motifimin şu aradaki uzun koyduğum iki kiprik burada. Arada dört ilmek var. Burada dört ilmek. Bir tane ortada uzunca bağlama için koyduğum e, kiprikten girip çıkardım. Mekiğimi geçiriyorum. Dört tane düğüm atıyorum buraya. İki tane koyuyorum. Birini koydum. Araya bir düğüm atıyorum. Bir alt bir üst. Tekrar ikinci kipriğimi bolluk bırakıyorum bu kadar. Üstten atıp yavaşça kapatıyorum. İki kiprik oldu. Dört tane ilmeğimi de buraya atıyorum. Şimdi ara bağlamanın tek boyda koyuyorum. Kapatıyorum. Dört tane de buraya.
Dörder dörder araları kipriğimi koydum. İki kiprik ayrı, ortada bağlama kipriği ayrı. Çıkardım, kapattım. Şimdi çeviriyorum. Kiprikler dışarıyaydı, yaptım. Şimdi çeviriyorum alt sıranınkine. Aynı şekil sarıyorum. Bacak mesafesini ayarlıyorum. Üstten atıp kapatıyorum. Dört tane dört ilmeğimi atıyorum. Buradaki bağlama ipliğimi şöyle mekiğimin ucuna takıp getiriyorum. Buradaki ipliğin üzerine şöyle uç kısmıyla onun içinden geçiriyorum. İsterseniz, yapamazsanız tığ yardımıyla, tekrar söylüyorum. Girip aldım. Tutuyorum ilmeğimi, mekiğimi geçiriyorum. Tekrar dört tane yapıyorum. Dikiş kipriğimi koyuyorum. Biraz küçük. Üzerine alıp kapatıyorum. Tekrar dört tane. Mesafe daraldı. Tekrar ara bağlamanın kipriğini koyuyorum biraz uzunca. Kapatıyorum. Dört tane de buraya. Parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. Alt kısmı bu şekil gidiyor kardeşlerim. Şimdi bir diğer mekiğime renkli ipliğimi sardım. Şimdi ne yapıyoruz motiflerimizden? Bu şekil tuttum. Parmağıma doladım. Az bir mesafe, çok az koydum. Kapattım. Altı tane düğüm buraya atıyorum.
üç, dört, beş. Bu da altıncı. Altıncı ilmeğimi attım. İlmek, düğüm, bunu aynı şeydir. Yaptığım bu modelim şöyle elimin üzerinde. Bunu attım üzerine. Şu yandaki motiften ikişer tane kiprik koyduğum kipriğin birinden giriyorum. İster tığ ucuyla, ister mekiğin ucuyla yine aynı şekil buradan çıkarıp geçiriyorum. dört tane, altı tane de pardon buraya dört, beş, altı, üç, dört, beş pardon altı. altı ilmeğimi attım. Parmağımdan çıkarıp yavaşça kapadım. Şimdi bu yaptığım elimin üzerinde burada tekrar bunu sarıyorum. Renkli ipliğimi atıyorum. Ara mesafesini çok azıcık bıraktım. Üstten alıp kapattım. iki, üç, dört, beş, altı tane düğümümü attım. Şimdi bunu da tığ yardımıyla alıyorum yine. Deminki bu kipriklerden birini bağlamıştım. Şimdi bir diğerini bağlıyorum. Elimin üzerinde yaptığım model burada. İpliğim burada. İkinci kiprikten giriyorum. Şuradan bakın şu iplikten girdim, kiprikten tığımla aldım. İlmeğimi çıkardım. Mekiğimi aradan geçirip kaydırıyorum.
üç, mesafe daraldı. dört, beş, altı tane ilmeğimi attım. Çıkardım parmağımda. Burayı iki parmağımla tutup bunu kaydırarak sıkıştırıyorum. Tekrar sarıyorum. Çok az bir mesafe arada, üst üste gelmeyecek şekilde çok milim, şu kadar kesecek kadar üstünden atıp kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi attım. Ne yapıyorum? Şimdi de tığın ucuyla alayım. Ya şu ördüğüm modeli baş parmağımla şöyle sürütüyorum. Bu ipliğimin üzerine gelecek şekilde. Bakın. Şöyle uzattım. Bu ilk yan, şu bana taraf olan ilk motifin şeyi, kipriğin içinden görünüyor çizgi burada. Şöyle mekiğimin uç kısmıyla, bakın, mekiğimin uç kısmıyla çıkardım. Geçirdim. üç, altı tane ilmeğim oldu. Çıkardım. Sıkıştırdım. Tekrar sarıyorum. Çok az bir mesafe üstten atıyorum.
Altı tane yaptım. Şimdi tekrar tığla alıyorum. İyice anlamanız için tığla da yapıyorum, mekiğin uç kısmıyla da. Şu kipriğin birini bağlamıştım. Şimdi bir diğerini bağlıyorum. İçinden geçirip geçirdim. Şimdi bir alt bir üst devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Çıkarıp sıkıştırdım. Kardeşlerim bu kadar oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Altı böyle, üstü böyle. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Şu aralardaki koyduğum mesafelerden şöyle makasımın ucuyla motiflerimi ayırıyorum. Tek tek yapsanız da olur. Ama böyle daha kolay. Hepsini birden yapıp aradaki şu mesafelerden küçük küçük koyduğum mesafeler şuradan makas yardımıyla kesiyorum. Şimdi bunların yakma işlemlerine geçiyorum. Şu şekil çakmağımı yaktım. Çok hafif şöyle gezdirdiğiniz zaman uç kısımları yanıyor.
Kıymetli kardeşlerim, bitmiş hali böyle. Tabii ben bunu devam edeceğim. Daha bitmedi. Yani örneğimizin e, bitmiş hali bu böyle. İki sırada bitiyor ama çok güzel, kullanışlı. Dediğim gibi öyle hepsini birden yapıp kıtır kıtır keser. Yakarsanız kolaylık olur. Tek tek başlayıp keserseniz öyle zor olur biraz. Bugünkü modelim de böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, güzel yorumlar yaparsanız beni sevindirirsiniz. Rabbim de sizi sevindirsin. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.